Bana bakın, bu memlekette bizden salağı bulunmaz.
Ne oldu gene?
Ne olacak şu halimize bak. Neymiş? Maden mühendisiymişiz. Ameleden farkımız yok. Aradığımızda bir bok olsa, bakır. Hiç değilse altın filan olsa bir miktar tırtıklar zengin olurduk. Allah'ın dağında bakır bulacağız da ne olacak? Bir halt mı olacak?
Bulacağız ne demek, bulduk bile!
İyi ya, kın ayak!
Yürü be!
İşte, gene döndük kürkçü dükkanına.
Şunu da içeri koysana. Olur. Sen de makineyi karşı çadıra koy. Ömer onları bırak da bana gel.
Bal bu. Ekrem! Ekrem! Ya söylesene, kim döktü benim ballarımı buraya?
Ne bileyim ben?
Ha? Ballarım! Ballarım!
Ömer! Ömer!
Ne oldu beyim?
Ne olacak, her taraf bal içinde. Çadıra hırsız girmiş.
Bu hırsız işi değil beyim. Olsa olsa ayı olur.
Ne? Ayı mı?
Ayı! Sürü yiyor! Canavar! İmdat! İmdat! Canavar sürümü yedi!
Ne oluyor?
Şuraya bakın!
İmdat!
Ne bu hal? Ne oldu sana arkadaş?
Canavar! Canavarı gördüm. İnsan desem değil, hayvan desem değil, ayı desem değil, şeytan desem o da değil.
Ne peki?
Canavar ayıya da benziydi, insana da benziydi, şeytana da benziydi, her bir şeye benziydi. Hayatımda ilk defa gördüm böyle bir canavar. Neye uğradığımı şaşırdım. Az daha öldürecekti beni. Gitti, gitti, sürüm gitti, telef oldu. Oy ben ne diyeceğim köylüye? Hele bir görsen muhterem mi? Bu senin bildiğin gibi şeytan değil, insan değil, ayı değil, canavar, vallahi canavar.
Kapa çeneni be! Dır dır ötüp durma! Hadi gayrı ağalar, sallanmayalım! Gidip sürüyü kurtaralım, herkes silahını kapsın! Ne duruyorsunuz hadi be, durmayın! Davranın!
Ne oldu acaba? Ölmüş mü?
Yaşıyor. Ersun içeriden ecza dolabını getir.
Hemen şimdi. Anne!
Ne oldu buna? Ne gördü acaba içeride?
Burada, çabuk yetişin!
Dikkat! Hepimiz birden çullanalım.
Şuraya bakın! Yardım edin! İndirelim şunu hele! Geçmiş olsun bey, ne oldu?
Sorma muhtar, canavar bizi mahvetti.
Bizim de sürümüzü yok etmiş, yakalamaya gidiyoruz.